Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda yine beraberiz. Yanımda da Asuman var. Geçen gün sandalye oturttuktan sonra onu bir daha bırakmak istemedi. Şimdi hep orada uyuyor. Bu videoda da Immortal Hulk hikayesine giriş yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz karakter tanıtım videolarında konu olan kişinin hayatının önemli bir zaman dilimine veya güçlerinin neler olduğuna ya da bu güçleri nasıl elde ettiği gibi konulara değiniyorduk. Şimdiki videoda Immortal Hulk hikayesini işleyerek devam edeceğim ve Hulk'la ilgili birkaç tane teoriyi de çözmeye çalışacağız. Mesela Immortal Hulk için en güçlü Hulk formu artık bu diye söyleniyordu. Ya da Hulk'un aslında Banner'ın kişilik bozukluğuyla kafasında kurduğu farklı formlarla ortaya çıktığı söyleniyordu. Sadece bunlar da değil, hikaye içerisinde One Above All'un karşıtı olarak gösterilen One Below All gibi isimler de geçiyor. İçerik açısından bayağı zengin bir çizgi roman serisi bu. Şiddet seviyesi standartın biraz daha üstünde. Tabii ki Punisher'ın falan çok daha ağır çizgi romanları var, orası ayrı. Ama Immortal Hulk çizgi roman serisi standart bir çizgi romanda Punisher'ın o şiddeti çok fazla olan çizgi romanın arasında bir yerde. Zaten hikayeyi anlatmaya başladıktan sonra siz de fark edeceksiniz olayları. Başlamadan önce de telif hakkına tabi tutulabileceği için görselleri bu şekle getirmek zorundaydım ve başladık. Okey, öncesini okumayıp direkt Immortal Hulk'a yani Ölümsüz Hulk'un çizgi roman serisine başlayanların bilmediği kısım şöyle. Civil War ikide yani Captain Marvel ve Iron Man'in karşı karşıya geldiği olayda Hawkeye bir tane okla Hulk'u kafasından mıhlayıp öldürüyor. Sırtından ya da göğsünden de olabilir, orası tam belli değil. Ama olayın sonunda Hulk da Banner da hakikaten ölüyor. Daha sonra Uncanny Avengers'ta Hand grubu Hulk'un cansız bedenini mezarıyla beraber kaçırıp adamı hayata geri döndürüyor. Hulk hayata döndükten sonra aklını yitirmiş bir şekilde her yere saldırmaya başlıyor. Doktor Voodoo da ortaya çıkıp bir tane büyüyle Hulk'un zihnini düzeltiyor ve Banner'ı özgür bırakıyor. Hulk da o rahatlamayla Banner formuna geçiyor. Ama Doktor Voodoo bu işlemi yapmadan önce Hand grubundan değişik tipteki bir arkadaş ortaya çıkıyor. Sakın Hulk'u kurtarma yoksa senin kardeşini yanımıza alırız. Ya kardeşin ya da arkadaşın seçimini yapmak zorundasın diye tehdit ediyor. Doktor Voodoo da seçim zaten belli, kardeşimi seçiyorum. Bruce Banner benim kardeşim diye Hand grubuna atarı yapıyor. Bu sahne eğer gerçekte yaşanmış olsaydı Doktor Voodoo'nun kulağında Kurtlar Vadisi'nin jeneriği çalıyordu. Hani buna yüzde yetmiş falan eminim. Eğer sizin aklınıza başka bir şarkı geliyorsa onun ismini de yorumlarda bekliyorum. Hani benim aklıma başka bir şey gelmedi. Onun dışında eğer izliyorlarsa bizi Kurtlar Vadisi ekibi olarak hani Polat Alemdar'ı, Memati Başı, Abdülhey Çoban, Güllü ve tabii ki Süleyman Çakır'ı da kanala abone olmaya davet edip videoları beğenip paylaşmasını isteyelim. Onun dışında kalan ekip işte prodüksiyonda çalışanlarından tut, kullandıkları eşyalar falan hepsi Polat Alemdar'ın kuzeni, amcası falan, yani onlara tabii ki kanalımıza davetlidir. Onu da atlamamak lazım. Neyse devam ediyoruz. Doktor Voodoo Hand grubuyla düşman olduklarını ilan ettikten sonra Bruce'a dönüp sana bu şekilde zorbalıklar yaptıkları için, seni kullandıkları için üzgünüm kardeşim, artık huzura yürüyebilirsin diye söylüyor. O cümleden sonra Banner tekrar hayata gözlerini kapatıyor. Daha sonra Amerika'nın kontrolünü ele geçirmiş olan Hydra teknoloji kullanarak Hulk'u hayata geri döndürüyor. Sonrasında da Underground adıyla bilinen direnişçi grubun üzerine salmaya çalışıyor. Yalnız Hydra'nın Hulk'u hayata döndürmek için kullandığı yöntem kalıcı olarak devam etmiyor. Bir süre sonra Bruce yeniden ölüyor. Hulk'u üçüncü ve son olarak Elders of the Universe grubundan sürgün yiyen karakter Challenger hayata döndürüyor. Sebebine falan daha sonra girişeceğiz. Hikayesi de oradan sonra başlıyor denebilir aslında. Bu ölüp dirilme olaylarından sonra Immortal Hulk'un çizgi roman serisinin başlangıcında Bruce Banner bir tane benzin istasyonunda bir şeyler bakıyor. O sırada da küçük bir tane kız giriyor içeriye. Ardından da bir tane soyguncu geliyor. Sakın yanlış hareket yapma vesaire derken arka taraftaki küçük kız soyguncuyu görüp elindeki şişeyi yere düşürüyor. Soyguncu bir anda kıza dönüp panikle ateş ediyor. Kız vurulduktan sonra direkt yere düşüyor. Bir adım yanında da Banner var. Banner'ın da kendisine baktığını fark edince soyguncu bir elde ona ateş edip kafasından vuruyor Banner'ı. Dükkan sahibi kendisini de öldürmesin diye yalvarıyor ama soyguncu onun da kafasına sıkıp kaçıyor oradan. Kız ve kasadaki adam kesin olarak ölüyor. Banner da birkaç saatliğine ölmüş gibi bir şey oluyor. O süre zarfında üç tane ceset morga kaldırılmayı beklerken Banner Hulk'a dönüşüyor ve benzinlikteki soyguncunun kokusunu alıp takip etmeye başlıyor adamı. Soyguncu da borçlarından ve işsizlikten dolayı bir tane çeteyle işbirliği yapmaya başlamış. Elektrik faturasını bile ödeyemediği için böyle saçma sapan bir işe kalkışmış. Herif bu mevzulara ve benzinlikte yaşananları çeteye anlattıktan sonra giderken Hulk ortama giriş yapıyor. Herkes tabii bir anda panik. Aman tanrım neler oluyor, lanet olsun falan deyip silahlara sarılıyorlar. Ama karşılarındakinin Hulk olduğunu farkında değiller. Bomba patladı sanıyorlar. Şimdi burada Hulk'un çete üyelerini öldürüp öldürmediğini görmüyoruz. Ama etkisiz hale getirdiği kesin. Hulk çete üyeleriyle işlerini tamamladıktan sonra bir anda soyguncunun arkasında belirip kızın adını haykırıyor ona doğru. on iki yaşındaymış o kız. Onu öldürdüm diye söylüyor. Eleman da orada yok, çok üzgünüm, pişman gibisinden gevelemeye başlıyor ama bir noktada elindeki silahla Hulk'a birkaç el ateş ediyor. Hulk göğsüne sıkışan mermiyi temizledikten sonra adamı hastanelik ediyor. Yine öldürmüyor burada. Öncesinde de adamı o tetiği çekene kadar söylediğin her şey yalandı ve ben yalanın kokusunu alırım diye söylüyor. Bu özellik diğer Hulk'larda var mıydı ben bilmiyorum ama hiç görmedim. Ya da bu şekilde dile getirip gözüme sokana kadar dikkat etmedim, öyle söyleyeyim. Buradaki olayla Hulk haberlere çıkıyor ve insanlar onun izini sürmeye, onu yakalamaya çalışıyor ya da en azından deneyecekler. Banner da Hulk'un gündemde olduğunu öğreniyor ama artık yapacak bir şey yok deyip yoluna da devam etmek zorunda. Hulk olarak etrafta görünmesi şu an daha da büyük kaosa sebep olabilir diye Hulk'un kendisine hissettirdiğini yapmaya çalışıyor. O forma geçmiyor yani. Gittiği yerle de alakalı bir netlik yok. Banner içimden bir his benim buraya gitmemi söylüyor diye düşünüyor ama Hulk'un yaptırdığı bariz ortada. Yola çıkmış o hisleriyle devam ederken kendisini bir tane mezarlıkta buluyor. Mezarlığa yaklaştığında da gama radyoaktivitesinin olduğunu hissediyor. Ankesörlü telefonla yetkilileri arayıp haber veriyor. Yetkililer isim istediğinde de Banner ne kadar diretse de kendi ismini açıklamak zorunda kalıyor. Sonuçta rastgele birisinin ankesörlü telefondan arayıp şurada ölümcül seviyede radyasyon var gibi söylemlerde bulunması güvenilir değil. O yüzden ismini söylüyor orada.
Telefonu sinirle kapattıktan sonra mezarlıktaki izleri takip edip bir tane dağda küçük bir mağaraya giriyor. Orada yeşil ışıklar saçan değişik tipte bir tane arkadaşla karşılaşıyor. Karşılaştığı herifin adı doktor Fry. doktor Fry Banner'ı gördüğü gibi direkt saldırıyor ona ama Hulk ortaya çıkıp bas geri diye adamı hafiften bir ürkütüyor. doktor Fry'ın çizgi roman evrenindeki göründüğü ilk an burası. Hikayesini de biraz anlatıyorlar. Meğer bu adamın karısı ölmüş. Oğlu da Amerikan futbol oynuyormuş ve geçirdiği sakatlıklarla beyninde hasar oluşmaya başlamış. Adam da araştırmalar yapıp kanser tedavisini geliştirmeye çalışmış. Bunun için de Banner'ın yöntemini kullanmış. Yani Gamma'yı. Yaptığı testlerle elde ettiği serumu ilk başta kendisinde denemiş. Gayet güzel sonuçlar almış. Hatta bir ay gibi kısa bir sürenin sonunda on yıl daha genç hissetmeye başlamış. O yüzden de yaptığı serumun aynısını yeniden üretip oğluna da enjekte etmiş. Adam oğlunun iyileşmesini, güçlenmesini beklerken durumunu daha da kötü hale getirmiş. Enjeksiyondan sonra çocuğun gözlerinden yeşil bir sıvı akmaya başlıyor ve çocuk bir tane kapı görüyorum diye haykırmaya başlıyor. Yeşil bir kapı görüyorum ve oradan birisi bizi izliyor diyor. Altımızda o var. O her şeyin altındaki yerde diye söylerken ölüyor. Ve doktor Fry da Hulk'un karşılaştığı yeşil ışık saçan farklı bir forma bürünmeye başlıyor. Burada doktor Fry'a olan stres sonrası değişimi mutantlardaki gibi düşünebilirsiniz. Hani onlarda da belli bir olay sonrasında güçleri ortaya çıkıyordu ya. Bu da onun gibi bir şey oluyor sanırım. Hulk doktor Fry'ın hikayesini dinledikten sonra onun kollarını ve bacaklarını koparıp bulundukları mağarada yerin birkaç metre derinliğine gömüyor ve çıkarken de adamın mağarasını kapatıp öyle çıkıyor. Hani bulunması imkansız gibi bir şey. Bu sürede de Bruce'un bildirdiği mezarlığı incelemeye geliyorlar. Doğruluğunu gördükten sonra da bazı yetkililer Hulk'un geri döndüğü teorisine daha da çok inanmaya başlıyor. Devamında Hulk Güney Dakota'da bir tane daha olaya karışıyor. Olayın detayları çok önemli değil. Önemli olan kısmı iki tane daha karakter Hulk'un devam ettiği bu yola dahil oluyor. Karakterlerden bir tanesi Arizona Herald'da çalışan gazeteci Jackie McGee. Bu kadın daha küçücük bir çocukken Hulk'un bulunduğu bir bölgede babası ölmüş. Hulk'a karşı çocukluktan gelen bir öfkesi var yani. Diğeri de Bruce Banner'ın üniversiteden arkadaşı Walter Langkowski. Bu adam da üniversitede başarılı bir sporcuymuş ancak Banner'ın Hulk'a dönüştüğü gibi farklı bir özellik daha olması için çabalıyormuş kendisinde. Bir gün de Hulk'un bir tane olayını televizyonda izlerken sinirlenmiş, sporcu olan hayatını bırakmış ve Bruce gibi olma yolunda testler yapmaya başlamış kendisine. Testlerin sonucunda da Sasquatch adında bir tane karaktere dönüşmeye başlamış. Langkowski gazeteci Jackie'yi arayıp görüşmek istediğini söylüyor. Kadın Hulk'u araştırdığı için ona daha fazla bilgi verebileceğinden bahsediyor. Kadın görüşmeyi kabul ediyor. Buluştuktan sonra Hulk'un izinden gidiyorlar ama bir yerde yol kapanmış. Onlar da bu durum sonrasında arabada beklemek veya arabada konuşmak yerine bir yere geçip orada devam ediyorlar sohbetlerine. Orada konuşulanlara değineceğiz ama öncesinde Langkowski arabada Jackie'ye gama ışımasıyla bombardıman edilmenin nasıl bir şey olabileceğini anlatıyor. Anlattığına göre gama bombardımanı kontrollü şekilde yapıldığı zaman yeşil bir tane kapı açılmış. Bu kapı bulunduğumuz dünya ile karanlık, şeytanların ve canavarların olduğu bir dünya arasında geçiş yapmaya sağlamış. Hatta Langkowski Sasquatch olmadan önce o kapının ardındaki canavarlardan Tenarak adındaki arkadaş Langkowski'nin vücudunu ele geçirmiş. Daha sonra Tenarak'ı öldürmenin bir yolunu bulmuşlar. Bahsedilen kapının açıldığı yerde şurası.
Çoklu evrenin tamamına uzanabilen bir yer ve cehennem olarak düşündüğünüz yerin tam olarak en dip kısmı. Detaylarına daha sonra değineceğiz burasının. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa yorumlarla ya da bana Twitter üzerinden iletebilirsiniz. Onları da seçip e, soru cevap videosunda cevaplandırmaya çalışacağım. Bunu da söylediğime göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
All the pain.